Çoktan beri özledik karı. İnşallah devamı gelir. Bütün ümmeti Muhammed'e hayırlı olsun inşallah.
Abi kar dünden beri e, az az yağmaya başlamış da çok umudumuz yoktu. Sabah kalktığımızda böyle bir güzel bir manzarayla karşılamak insanı çok mutlu etti gerçekten. Yani bayağı oldu bekleyeli. Çok istiyorduk zaten. Çok güzel yani, insanı mutlu ediyor.
Kardan bereket var, her şey var, su var, her şey var. Karın bir bereketi var.
Mutluyuz, çocuklarımız sevinçli, hava güzel, mikroplar gidiyor. Hani çok güzel oldu İstanbul için kar yağması. Hoşumuza gitti yani.